Merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videomda karşı karşıyayız inşallah. Başladık iyi bir niyetle bu vatana, bu millete, bu gençlerimize faydalı olur muyuz diye yapmış olduğumuz çalışmalardan, almış olduğumuz eğitimlerden cebimize biriktirdiklerimizi sunmaya çalışıyoruz. Bu millet için, bu vatan için yeni bir eğitim sisteminin hem kaynaklarımızı daha verimli kullanmak, hem millet ve devlet olacak amaçlarımıza daha iyi ulaşmak her sektörde, hem gençlik sermayemizi, insan kaynaklarımızı daha iyi kullanmak için Fıtrat Eğitim Sistemi diye bir önerimiz var. Bu Fıtrat Eğitim Sistemi önerimizde bayağı bir videolar çektim bunun gerekçelerini. Bugün de inşallah yine bir gerekçelerinden bir tanesini anlatmaya çalışacağım. Sizlerden ricam kanalıma abone olup, beğenip, paylaşıp desteklerseniz bizim de ne olur biraz dilimiz daha iyi döner. Şevkle çalışmalarımıza devam ederiz. Sonuçta bu vatanın çocukları, bu vatanın öğretmenleri olarak hepimiz ne yapıyoruz? Bu gemiyi sahili selamete en güzel şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar, gelişim öğrenme dönemleri, ödevleri diye bir kuram var. Bunu Havighurst öne sürmüş. Aslında bu öne sürmüş de bundan önce diğer kuramlarda gördüğünüz gibi bizim değerlerimiz, yani özellikle İslam, alem İslam'ın da bu konuda çalışmaları var öncesinde. İşte Kur'an-ı Kerim'imizden başlayalım. Ta 6. yüzyılda, yine ilerleyen yüzyıllarda Endülüs döneminde olsun, Abbasiler döneminde daha önce, işte yine Emeviler döneminde de çok güzel çalışmalar yapılmış. İster istemez bu çalışmalar bir takım sebeplerle batıya doğru gitmiş. Batı bunlara sahip çıkmış, çalışmışlar. Bir şekilde tekrar bize bunları sanki kendilerinin gibi satıyorlar. Aslında biz tarihimize, özellikle İslam tarihine bakıp araştırdığımızda çok güzel çalışmaların olduğunu göreceğiz. İnşallah nasip olur. Biz yine de bunu vesile kılarak hakikati anlatmaya çalışalım. Yine ilim içinde de olsa alınız diyor ya Peygamber Efendimiz. Bizim için önemli olan doğru olması, hakikat olması. Yani kimin söylediği, kimin vesile ettiği de önemli değil aslında.
Bir ayet-i kerimeyle başlayalım inşallah. Yasin suresi 68. ayette tebliğ ediliyor ki biz kime uzun ömür verirsek onu yaratılış itibariyle tersine çeviririz. De o kuvvetliyken aciz, genç iken yaşlı olur. Hala akıllarını kullanarak bütün bu anlatılanlardan ibret almayacaklar mı? Kimin ömrünü uzatırsak zamanla yaratılış olarak onu tersine çeviririz. Bu ayetten de anlaşıldığı gibi arkadaşlar, yani çevremize de baktığımızda gerçekten insanda bunu çok iyi gözlemliyoruz zaten. Biz kendimizden, çevremizdeki yaşayıp ölen insanlardan, değil mi? Ebelerimizden, dedelerimizden, yine çevremizdeki bitkilerden, değil mi? Yetiştirdiğimiz bir takım mahsullerde de bunu görüyoruz. Çekirdeği toprağa attığımızda ne oluyor? İşte önce o çekirdek bir embriyo haline geliyor. Daha sonra filizleniyor, tomurcuklanıyor, değil mi? Sümbülleniyor, meyve veriyor, yaprak açıyor, dal açıyor derken kış mevsimi geliyor, döküyor mesela. Tekrar baharda ne yapıyor? Açılıyor. Ve bu böyle devam ediyor. En sonu da ister istemez ağaç bile ne yapıyor? Artık candan kesiliyor. O bile yaşlanıyor, değil mi? İnsan da yaşlandığı gibi. Yani tüm canlılar için gelişim belli aşamalar halinde olduğu gibi insan için de ta doğum öncesinden başlayalım ölüme kadar gelişim ve öğrenmenin bir takım aşamaları var arkadaşlar. Havighurst da bundan bahsediyor. Ve bunu biyolojik olarak yani et ve kemikle ilişkilendiriliyor. Ve aynı zamanda çevreyle, işte çevredeki diğer insanlarla olan ilişkilerle de bir bağlantısı olduğunu ve kültürel bir takım değerlerle de etkileşim halinde bu gelişim ve öğrenmenin devam ettiğini ileri sürüyor. Yine belirli dönemlerde, yani kritik zamanlarda başarılması gereken ödevleri kazanma üzerinde duruyor. Yani bu kritik zaman, kritik dönem, bu aslında kuramın temel kavramı, kritik zaman. Yani her dönemde kazanması gereken bir takım kazanımlar, ödevler var. Eğer bu ödevler mesela işte çok bebeklik dönemindeki bir kazanım o dönemde kazanılmazsa bu ister istemez ilk çocukluk dönemindeki kazanılacakları da olumsuz etkiliyor. Ve bundan da geri kalıyor yani doğrusal. Yine aynı zamanda son çocukluk döneminde yapılması gereken bir takım kazanımlar, işte okuma yazmayı öğrenemeyen bir çocuk ister istemez ortaokula geçtiğinde ne yapıyor? Yine liseye geçtiğinde ergenlik döneminde ister istemez onun okuma yazmayı bilmemesi diğer derslerinde olumsuz etkiliyor. Özellikle hele matematik bilmemesi fiziği, kimyayı, biyolojiyi olumsuz etkiliyor. İşte onun için her dönemin kazanması gereken bir takım kritik gelişimi öğrenme unsurları var.
Her ödevi o zamanda ancak daha verimli, daha etkin kazanabilir üzerinde duruyor Havighurst. Gerçekten biz de baktığımızda öyle değil mi? İşte buğdayın, arpanın, işte diğer bitkilerin hepsinin bir ekilme zamanı var değil mi? Mesela Elbistan'ımızda çok yetişen pancardan bahsedelim. Pancarı tutup da biz Haziran ayında ekersek olur mu? Olmaz değil mi? Onun bir kritik zamanı var işte arkadaşlar. Kritik zamanı. Mesela bir de şundan çok bahsederler. Ben tabii bunun üzerinde duracağım. Ben artık yani evlenemiyorum. İşte artık belli bir yaştan sonra gençler, kızlarımız artık evlenmiyor, evlenmek istemiyor gibi ibarelerde çoğumuz duymuşuzdur. Özellikle 30 yaştan sonra. Çünkü o evlenme için kritik dönem ne? Daha sonra da bahsedeceğiz. 20 ile 30 yaş arasında. İşte o dönemde evlenip sosyalleşmeyen, belli görevler, sorumlulukları almayan gençler artık belli bir yaştan sonra da bu ödevi yapamıyorlar. Bu ister istemez onların diğer gelişim ödevlerinde olumsuz etkiliyor. Şimdi Havighurst bu dönemlerden şu şekilde bahsediyor. İşte bir bebeklik dönemi 0-2 yaş, ilk çocukluk 2-6 yaş, son çocukluk 6-12 yaş, ergenlik 13-18 yaş, işte yetişkinlik 19-29 19-29 <clears throat> yaş arası, orta yetişkinlik 30-60, işte ileri olgunluk yani yaşlılık 60 ve üstü diye bahsediyor arkadaşlar. Şimdi bu dönemlerde kazanması gereken ödevlerden bahsedeyim ben. Bir, bebeklik döneminde yürümeyi öğrenmiş olması gerekiyor çocuğumuz. İşte eğer yürümeyi öğrenemiyorsa bununla ilgili ne yapacağız? Her türlü gerek sağlık anlamında gerek de evde yapabileceğimiz çalışmaları yapmamız gerekiyor ki bu ödevi yapsın ki bir sonraki aşamaya hazır olsun. Yani burada en önemli kavramlardan biri de tabii hazır bulunuşluk. İşte katı yiyecekleri öğrenmiş olması gerekiyor. Sosyal çevredeki bireyler, işte anne baba kardeş gibi, işte dayı teyze öğrenmiş olması gerekiyor. İlk sosyal ilişki ve çevre ve iletişim kurmuş olması gerekiyor ki bir sonraki döneme hazır olsun. Burada çok önemli. İşte iki, okul öncesi dönemine denk geliyor. İlk çocukluk dönemi yani 2-6 yaş arası tuvalet alışkanlığı öğrenmesi gerekiyor. Konuşmayı ve yürümeyi öğrenmesi gerekiyor bu dönemde. Yani dil becerisini artık öğrenmiş olması gerekiyor. Cinsiyet farklarını anlamış olması gerekiyor. Okuma yazmaya hazır duruma gelmesi gerekiyor. Öz bakım becerilerini kazanması gerekiyor. İşte giyinmek, yemek gibi. Ben merkezci bir düşünme tarzında tabii gözlemleyebiliriz bu dönemde. Doğru ile yanlışı ayırt etmeye başlaması gerekiyor ve ahlaki gelişim yani vicdan sağlanmış olması gerekiyor. Yani burada dikkatimizi çeken ne demek ki artık ana okullarından itibaren değil mi? İlk çocukluk döneminde 2-6 yaş arasında vicdani gelişim de başlıyor. Yani artık Dini bir takım unsurları, öğeleri de tabii anne babasından hani sosyal öğrenme kuramında da bahsettiğim gibi örnek alarak kişiliğine yerleştirmesi gerekiyor. Aksi halde daha sonra yama gibi olur. Bu dönemlerden itibaren bu eğitimi vermeye başlamamız gerekiyor. İşte üçüncü okul dönemi son çocukluk dönemi. Bu da 6 ile 12 yaş arasına denk geliyor arkadaşlar. Okuma yazma ve hesaplama ile ilgili beceriyi geliştirir. Okuma yazma çok önemli değil mi? 6-12 yaş arasında okuma yazmayı bilmeyen bir çocuk ileriki dönemlerde gerçekten zorlanıyor. Onun için birinci sınıfta hep velilerimize şunu deriz. Üzerinde bu yıl çok durun deriz. Çok yorulabilirsiniz ister istemez deriz. Yani bu çocuktan çocuğa farklılık gösterebilir. Kimisi bir ayda, kimisi 2 ayda, kimisi 6 ayda öğrenebilir. Ama ne yapalım? Bu yıl bu işi halledelim deriz yani. Kritik zaman olduğu için okuma yazma için kritik zaman. 6-7 yaşlar birinci sınıfı. Kendine karşı olumlu tutum geliştirir. Artık kendini yavaş yavaş tanımaya başlar işte. Cinsiyetle ilgili rollerini kazanır. Benimser. Bu da çok önemli. Kurallı ve grup oyunlarına katılabilir. Daha önce de bahsettiğim gibi vicdani ve ahlaki gelişimine devam eder. Bu noktada işte bizim aile olarak değil mi? Çevre olarak, öğretmen olarak desteklememiz gerekiyor. Bu süreçte kendimizin doğru ve tutarlı örnekliğiyle onlara ne yapmamız gerekiyor? Bu süreci inşallah iyi bir şekilde atlatmalarını, bu ödevlerinde onlara kazanmalarını sağlamamız gerekiyor. İşte mantıklı ve somut düşünme becerisi ortaya çıkar. Gündelik yaşam için gerekli fiziksel özellikleri kazanır bu dönemde. Daha birçok tabii şeyler de kazanabilir ama biz biraz daha özet olarak geçiyoruz. Ergenlik dönemine gelecek olursa arkadaşlar her iki cins yaşantılarıyla olumlu ilişkiler geliştirir. Kadın ve erkeğe dayalı statüler, roller gelişir. Duygusal bağımsızlığa ulaşma bu dönemde artık. Toplumsal görevleri yerine getirebilme, toplumsal sorumluluklar alabilme, değişen bedensel özelliklere uyum sağlama, yani bedensel değişiklikler de artık fark ediyor ve uyum sağlamaya başlıyor. Tabii burada ailede ne yapması lazım? Gencin, ergenliğe giren gencin çok daha fazla üzerine de gitmeden değil mi? Onu hoşgörü ve anlayışla karşılayarak ona destek olması lazım. Sorgulamadan, suçlamadan. İşte mesleğe yönelip hazırlanmaya başlıyor artık genç bu dönemde. Evlilik ve aile kurma gibi kavramlara hazırlanıyor bu dönemde. Bu dönemde kritik kazanımlar, ödevler de bunlar. 12-18 yaş arası. Gelelim 5.'ye, gençlik yani genç yetişkinlik dönemi. Bu da 18-30 yaşı kapsıyor. Bu dönemde bir takım kritik kazanımları, yani bu dönemde kazanması gereken kazanımlar, ödevler var. İşte eş seçmek, bir işe başlamak, vatandaşlık sorumluluklarını yerine getirmek gibi. İşte oy kullanma, askerlik ve benzeri. Aile kurma, ev idare etme, çocuk yetiştirme, evli yaşamayı öğrenme, sosyal gruplara katılma, diğer insanlarla iyi ilişkiler kurma, akran gruplarına girme gibi işte. Demek ki bu yaşlar arasında ne yapmak gerekiyor?
Yani hani özetleyecek olursak iş, eş, aş. Yani bu kavramları artık bu ödevleri bir şekilde biz de destekleyerek, değil mi? Devletimiz de destekleyerek gençlerimize bunları mümkün mertebe kazandırmamız gerekiyor. Aksi halde ileriki yaşlarda bunları kazanamayacaklar. Bunlar onlar için bayağı bir aynı zamanda toplum içinde bayağı bir sıkıntı oluşturacak. Altıncı bir dönem yetişkinlik, yani orta yaşlılık dönemi 30 ile 60 yaş arasını kapsıyor. Toplumsal sorumluluğa erişiyor işte. Ekonomik standartlara ulaşma, boş zamanları değerlendirme, sosyal bir takım aktiviteler. Yani bu dönemde özellikle siyasete girme, bir takım görevler alma gibi şeyler de çok gözlenebilir. Çocukların iyi yetişkinler olmasına hani yardımcı olma gibi bir tabii bir vasfı kazanıyor. İşte fiziksel değişimlere ayak uydurmaya başlıyor artık yavaş yavaş, saçların ağarması, bir takım hastalıklar falan. Geldik 7. dönem yaşlılık dönemi ve en son dönem arkadaşlar. Azalan fiziksel güce ve bozulan sağlığa uyum sağlama var. Emekliliğe uyum sağlama, eş kaybına uyum sağlama, kendi yaş grubuna yakınlık, yani huzur evine gitmek isteyen yaşlar dahi olabiliyor bu dönemde. Sosyal ve vatandaşlık görevlerini yerine getirmiş olmaktan duyulan bir gurur. İşte fiziksel yaşama düzenini kendine göre ayarlama gibi bir şey var, durum var. Beslenme ve genetik yapıya bağlı olarak yaşlılık psikozunun yaşanması, ihtiyarlık ve bunama gibi gözlemlerde de bulunabiliriz. Şimdi özetleyecek olursak arkadaşlar, bu kurama göre bazı kritik zaman ödevleri, yani özetleyelim. İletişim, sosyal çevre 0-2 yaş arasında çok dikkat etmemiz gereken ödevler. İşte 2-6 yaş arasında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Dil gelişimine, yürümesine, öz bakım becerilerine, ahlak, vicdan gelişimine ne yapmamız gerekiyor? 2-6 yaş aralarında çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu dönemde çocukların kişiliklerine artık o dönemde ne verirsek onlar işler. İşte 6-12 yaşlarında okuma yazmalarını kazanmasına mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Temel okuma yazma, işte okuma yazmayla birlikte bir takım işte ileri seviye konuşma, değil mi? Dinleme gibi. Ve vicdani değerleri benimseme, geliştirme, değil mi? Kişiliğine işleme. 13-18 yaşlarında bedensel değişim ve duygusal gelişim burada ön plana çıkıyor. Biz de ne yapacağız? Buna göre genci, değil mi? Ergeni destekleyeceğiz. Buna göre bir yaklaşım sergileyeceğiz onlara. 18-30 yaşlar arasında ise iş, aş, eş arkadaşlar. Tamam mı? Bu dönemde bunlar kazanılmazsa bu ödevler ileriki yaşlarda bunlar sıkıntılı olur.
Evet, 30-60 yaşlarında işte statü, sanat çalışmaları gibi değil mi? Sosyal bir takım ilişkiler ve siyaset gibi bir takım daha çok üst düzey kendini gerçekleştirmeye yönelik sorumluluklar, ödevler bu dönemde gözlenir ve kazanılır. 60 ve üstünde ise ihtiyarlık, yalnızlık ve bunama gibi süreçler, gelişim süreçlerini ile gözlemliyoruz. Evet arkadaşlar, fıtrat eğitim sisteminin önermiş olduğum gerekçelerinden bu da çok önemliydi. Yani biraz da Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine yakınlık gösteriyor. Ama diğerleriyle de çok ilgili. Burada tabii hepsini birden hani değerlendirelim. Hepsini birden görüp buna göre bu fıtrat eğitim sistemini anlayalım diye ben bunları ne yapıyorum? Elimden geldiğince farklı kuramlarla, farklı yöntemlerle anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugünkü videomda <clears throat> buraya kadar arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi, inşallah dostlarınıza önermeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.